Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda kimi kasıyorum? Dynamike'ı kasıyorum. Bir sonraki videoda Pam'i kasacağım. Son dokuz kupa kalmış zaten, bir şey kalmaz. Kalmadı. Son kaç kupa abi? on iki kupa kalmış. Fazla bir şey kalmamış. Bu videoda da inşallah Dynamike'ı altı yüz yapacağım. Evet, geldim. Gelme. Kardeşim git başka kutulara yönelsen. Aynen öyle. Bu ikisini aldık abi. Şuradan inşallah Mortis falan çıkmaz. Hiç şansım olmaz çünkü. Var mı? Kimse yok abi. Ben yine de atayım. Tamam. Hadi gel şunu öldürelim. Bo, Bo nerede abi? Bo gitti. Öldü abi. İnşallah burada falan değildir. Git buradan Bo. Ben bu oyunda en çok neye gıcık olurum biliyor musunuz mu? Peşimi bırakmayan meteorlara. Ondan sonra peşimi bırakmayan robotlara. Sürekli ben ro- e, eksi yersem eğer robotlar yüzünden veya işte e, o meteorlar yüzünden eksi yok. Yapma o. Ee, bir de rahat öldürebileceğiniz biri enerji içeceği alıyor, öfkeleniyor, sizi rahat bir şekilde öldürüyor. Bak Piper, oha. Piper abi aradan kaynamak için arkadaşlık yöntemini buldu. Dur. Abi ne kadar kolsuz bir şeyim ya. Tövbe estağfurullah. Tamam abi, altı kupa aldım. Son altı kupa kaldı. Rahat abi, rahat yaparım da eksi yemezsek eğer rahat yaparım. Acaba bir sonraki videoda, yok bir sonraki videoda değil, bir sonraki videoda direkt ben dokuz kupadan mı başlatsam? Bir iki video sonra abi şey yapsam aslında ya, biraz daha arttırsam kotayı, nasıl diyeyim. on bir kupadan başlamayayım da işte yirmi kupadan falan başlasam aslında. Böyle daha iyi olur bence yani. Şurada abi Emz vardı. Emz tim olarak daha sonra sana ihanet ederim ben. Şimdilik Timik.
Evet. Bekliyoruz. Son yedi kişi bu arada. Yani öfke geliyor ve öfkeyi Mortis alacak. İnşallah buraya gelmez. Gelmedi. Tın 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 tın. Evet. E, altı kişi kaldı. Son altı kişi. Böyle boş boş durmak da, bir yerde ge-, gezinmek de çok sıkıntılı oluyor ya. Yani sıkıntılı derken ya sıkılıyor insan. Abi Tara ile Mortis team olmuş bence. Hem birbirlerine saldırmadıklarına göre. Son altı kişi, benim dışımda bir kişi daha ölse keşke. Öldü abi. Bu Mortis'in içinden geçti ve son dört kişi. Şu Tara'yı alak ya. Biri alsın şu Tara'yı. Ben alamam. Hem videoda olduğum için oyun kasıyor ya. Bayağı kasar arada. Aha. Öfkeyi alacak Hems ve beni satacak. Bakın şimdi. Ne dedim ben? Aa, satmadı. Kral Hems. Tamam, öldürebilirsin beni. Son abi sekiz kupa aldım. Video çok kısa oldu. Bitti Dynamike bitti abi. Çok kısa oldu ya. Bu beş dakikada bitirdim. O zaman Pam'i de kasalım değil mi yani? Mantıklı olan bu. Pam'i de kasalım. Evet, Pam'i de e, altı yüz kupa yapacağım. O zaman yarın video atmayacağım ben. Çünkü yani bir videoda iki tane karaktere kastım. Video kısa olmasın diye Pam'i kasıyorum ben. İşte biri var bu arada. Şuralara bir yerde. Hani lan? Gözükmüyor abi, nerede? Şurada bir mermimi doldurayım abi. İnşallah kimse çıkmaz. Çıkmadı, tamam. E on kişi abi. Buradaki rakipler biraz iyiye benziyor. Şu Shelly'yi sıkıştıralım abi. Daha sonra bitiririz onun işini de. Abi beni mi öldürecekler acaba? Ben buraya şöyle köşeye sıkışmış gibi bir şey oldum da. Burada değilmiş. Burada mı abi? Değil.
Şu şeyi alsam aslında. Ee, ismini getiremem. Shelly'yi alsak. Abi beni öldürecekler. Son yedi kişi abi, ölmek istemiyorum. Son altı kişi, hala ölmek istemiyorum. Eksi yemek istemiyorum. Kim iste kim hiç kimse istemiyor. Konuşamıyorum, neden bilmiyorum. Ha, son altı kişi hala. Ha, bir yere ulti doldurmam lazım ve tamam abi, son şey ilk beşte Allah belanı. Tövbe tövbe. Neyse tamam abi, ilk beşe girdik, o şekilde öldük. Fazla sorun değil. Son yedi kupa abi ama ikinci olursam direkt biter de. Video da çok kısa olur ya. Ha, şu kutuları da ben alayım. Burada bir Crow vardı abi. Crow ne oldu? Acaba? Abi şey yapanları ee, şu biletli etkinliklerde ücretsiz bir şekilde girenleri banlayacaklarmış ya. Ya benim haberim yoktu. Banlayacaklarını bilmiyordum. O yüzden ben bayağı yapmıştım ya. İnşallah banlamazlar beni. Ben banlayacaklarını bilmiyordum. Ben yani Supercell'in bundan haberdar olduğunu sanıyordum. Bu yani aylardır var, biletli etkinlik olduğundan belli var hemen hemen. Ben hemen hemen yapıyordum çılgınlarda şey. Ee, boss savaşında ben bunu yapıyordum. Normal bir şey sanıyordum ben. İnşallah sıkıntı olmaz. Banlarlarsa var ya, bir yıllık emeğim var lan bu hesapta. İnşallah banlamazlar abi. sekiz dakika olmuş bu arada. Aa gelme gelme. Abi oyun kasıyor ya. Gelme. Gelme üzerime gelme. Zalim dünya Allah. Oy. Dördüncü oldum. Tamam abi. Dördüncüyüm. Son üç kupa abi. İlk dörde girersem bu maçta çok iyi olur. Dur bir saniye abi. Çaldı, enerji çaldı. Git lan. Git lan şuradan. Git lan şuradan. Neyse az çok ultinin yarısını doldurdum. Şu beleşe beklemek de biraz sıkıntılı da.
Evet. Leon, Leon sıkıntı çıkartabilir ya. Aha. Aha, bu enerji benim koçum. Bin bin vuruyor lan. Ve ve Aha, şuraya bir canımı doldurmam lazım abi, öldürecek beni. Tamam, şu an ilk altıdayım da şu an ölmesem aslında iyi olur. Hadi abi, bir kişi daha ölsün. Bu arada on dakika olmuş video. Bu maçta abi ilk dörde girsem aslında çok güzel olur. Ha, son bir kişi abi, benim dışında bir kişi. Hadi şunu öldürelim. Abi beni öldürecek. Yapma ya. Aga yapma. Öldür şunu. Evet. Tamam, bu kadar abim. Maç bittikten sonra. Ha, ilk üçteyim hatta. Oo. Öldüm. Abi Emre acaba birinci olacak. Bir dakika, izlemek istiyorum bu maçı. Helal olsun Emze. Güzel oynadı ama öldü. Evet, Pam de altı yüz kupa oldu. Bir videoda iki tane karakteri altı yüz kupa yaptım. Geç fazla kupa kasmadım ama olsun. Sonuçta az çok kastım. Bu arada ücretsiz ödülleri de geldi. Şöyle skinlere bir bakayım. beş gün sonra Jessie'nin kostümü gelecekmiş. Ben bunu yeni fark ettim. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Gel sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.